Evet. İsmail Hoca yine kasna avında. Yanında tabii ki şanssız Feyzullah abi. Geliyor mu kasna?
Çekeyim de. Bakayım mı yanına?
Bir de kasna geliyormuş şimdi.
İnşallah.
Evet.
Hadi evlat.
İlk balık geliyor mu?
Hadi vallahi. Hadi lan.
Kaçtı galiba.
Maalesef. Maalesef bir şey.
Yine Feyzullah abinin işi hiç kıpırdadı.
Aha vallahi geldi.
Aha geldi. Kasna geldi.
Hem de sağlam bir şey. Allah be.
Oo, hadi çıkıyor. Yavaş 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 yavaş.
Allah be. Geliyor.
Yavaş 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 yavaş.
Geliyor. <laughs>
Nasıl basıyor öyle?
Sen niye gelmedin şimdiye kadar?
Nasıl basıyor?
<laughs> Geliyor abi.
Çıkar abi. Oo, gibrin geliyor gibrin.
Abi geliyor.
Çıkart çıkart çıkart.
Geliyor abi.
Oo. <laughs> Çok iyi çok iyi maşallah maşallah.
Vallahi geldi.
Çıkart. Çıkart kepçe kepçe kepçe.
Vallahi geldi. Gibrin geldi.
Kepçe. Şöyle tut bakayım hocam. Oo süper süper süper. Çek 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 çek.
Süper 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 süper.
Oo çok iyi maşallah maşallah maşallah.
Hadi bakalım.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Aldık.
Gülümse İsmail hocam.
Hayret bir şey lan. Hayret bir şey lan.